3x 1000 VP çekilişimiz cumartesi günkü videoda açıklanacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani cumartesi günkü videoda sonuçları görebileceksiniz. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. 1. Random Berk Yüncü YouTube hesabım, yeni Valorant kanalıma abone ol. Linki açıklamalara koymuş olacağım. Hesap senin bir altındaki linkim yeni YouTube kanalım olacak. O kanala abone ol ve bildirimleri aç. Videoya bir tane beğeni bırak ve yorum yaz. Bu kadar basit değerli dostum. Hepinize bol şans, videomuza geçelim.
Kedimi çaldılar kedimi.
Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. İlk defa kademe puanım bana geri iade edildi Valorant tarafından. Maçıma hileci gelmiş.
Puh senin ben ananı çocuğuna bak be.
Fakat bunun hangi maçta olduğunu bilmiyoruz. Siz bu videoyu izliyorsunuz ya, bu videodan bir önceki ya da iki önceki videoyu izleyebilirsiniz. Orada bir kişi hileymiş arkadaşlar. Çok net bir şekilde ben birilerinin hile dediğimi hatırlıyorum ama kim olduğunu hatırlamıyorum. Bundan bir ve iki önceki videoyu kesinlikle izleyebilirsiniz. Tabii ki bu videoyu da izlemeyi unutmayın sonuna kadar değerli dostlarım. Hileci gelmiş. 14 KP'mizi bize geri vermiş. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi seyirler. Videomuza devam edelim. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynayışımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açıklamaların en üstünden ucuz ve güvenilir şekilde VP alabilirsiniz. Random VP alabilirsiniz Hesap Sel'den. Ve Berk Yüncü şans kutusu denilen bir şey var. Şans kutularına girerekten benim kutumu açabilirsiniz. Ucuz ve güvenilir şekilde.
Akıyor bu akşam maşallah.
Aynı zamanda unutmamak lazım. Bu videomuzu Champions kostümümüzle oynuyoruz arkadaşlar. Champions seviyor musunuz? Bunu yorumlara belirtebilirsiniz. Ve bu arada şunu da söylemek isterim ki açıklamalarda hesap selde arkadaşlar bir sürü hesap var. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions, RGX ne ararsanız kardeşim. Her şeye hesap selde göz atabilirsiniz ve satın alabilirsiniz güvenilir bir şekilde. Yeni kanal açtım. Random Berk Yüncü kanalının ne olacağını soruyorsanız ya da merak ediyorsunuz arkadaşlar, şöyle söyleyeyim abi. Valorant olacak. Bu kadar basit. Yani Valorant kanalımız o da. Onu takip etmeyi unutmayın değerli dostlarım. Hepinizi bekliyorum. Kankam şöyle vurdum o zaman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen beni 120 falan vuramazsın normalde de. NT abi, ilk turdan sıkıntı yok. İşin özeti arkadaşlar, Random Berk Yüncü kanalında tamamen Valorant içerikli girecek yine. Yani haberiniz olsun. Ben olsam kaçırmam kardeşim. Alpay. Abi hayır be. Bir tane vurduktan sonra bir tane de adam varmış. Smoke atıyormuş ya.
Hay anasını satayım ya.
Sesleri salıyorum. Ne görecekler ki?
Abi bir dakika. Bir dakika abi. Ne oluyor? Bir tane şuna, bir tane buna.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi.
Yat lan aşağıya hadi. Hadi yat aşağıya. Claw burada.
Bakmak yok. Sesleri salıyorum.
Nice. Abi şunu aldım hemen. Bakalım bir beni beklerse hani şöyle bir.
Yakala.
He's half HP. Nice.
Düşman yerde.
Uf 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 uf.
Bir düşman kaldı.
Gel dayım buraya. Şu o zaman 5 mermi. Sana benden armağan olsun be güzel kardeşim ha. 11 asistli.
Dolduruyorum.
Yeni başlıyoruz ya. Daha yeni başlıyoruz. Bekleyin mi? Şimdi damage'lere bakalım. 154, 122, 120. Ama hep asist. Kill alama.
Sesleri salıyorum.
What is this?
Gençleştim resmen. Geliyor. Tut. Ultim hazır.
Nice. I have ult.
Şimdi eğlenme sırası bende. Kaçın bence. Bu üç. Gittim mi sandınız? Ayakta kalan son oyuncu.
Abi doğru ya, ben ulti basmıştım. Abi kanka yapma, gözünü seveyim bu. Oynayın beyler, oynayın. Şimdi şunu bir aldık.
Gençleştim resmen.
Okey. Yüncü Baba izle şimdi.
Geliyor tut. Dolduruyorum. Can isteyen gelsin. Öldü çık.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Yok kardeşim şaka. Şaka mısın sen? Şaka mısın sen yani bana? Ha? Maki maki almışsın bunu, koşarak kafana doğru uçarım buradan. Fazlayız tabi. Abi rakip takım inanılmaz tuhaf oynuyor arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya, inanılmaz tuhaf oynuyorlar ya. Ben anlam veremedim. Vallahi anlam veremedim ya.
He, sen de mi anlamadın? Sen de boş boş bakıyorsun.
I'm gonna smoke.
Sis atıyorum.
Allah be.
Dıkşın dıkşın. Spike saldıran başlangıcında düştü.
You can be double. Protect me, protect me.
Spike kuruldu. Dolduruyorum.
Yat lan aşağıya. Yat.
Oğlum sakin ol lan.
Yakala. B'de düşman var.
Benim adamlar odun almışlardı.
Spike ortada düştü. Ultim hazır. Gençleştim resmen. Ayakta kalan son oyuncu. Gittim mi?
Oğlum maçı mı alıyoruz? Ne oluyor? GG ez. Bu maçı nasıl win aldım vallahi ben de bilmiyorum. Hiç siz de sormayın arkadaşlar yani. Umarım takımda hiç kimse hile falan filan değildir yani. Ya yemin ediyorum. Oğlum niye takım kımıldamıyor lan? <laughs> Kımıldasanıza beyler. Ben kımıldadıktan sonra kımıldadı. Arkadaşlar dereceli maçlarımıza ben bayılıyorum. Kardeşlerim. Tamam mı? Kanka böyle bir oyun var mı? Gözünü seveyim de. Hay Allah'ım. Abi sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım delireceğim şimdi. Ama sakin olmakta fayda var arkadaşlar. Sıkıntı yok abicim. Bak bak bak. Klasik sağ tık ata ata bizi vuruyor. Ah.
Dolduruyorum.
Ya bir ölür müsün lütfen? Ölür müsün lütfen? Teşekkürler abi. <laughs> Ama o Vante'yi de ben atayım be kankacığım. Şunu da şöyle patlattık mı? Tertemiz. Neptün. Bu neymiş? İyon mu la bu? Ver bakayım bir. İyon oynayalım bir ya. Yıllardır İyon oynamıyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan delireceğim şimdi. Vallahi delireceğim şimdi.
Barcelona'yı falan seyrettim, o Barcelona falan.
Bir düşman kaldı.
O zaman şöyle bir one tap attım ya. Gelir misiniz? Bak. Kanka flash atma. Flash atma kardeşim benim. Çok tuhaf arkadaşlar. Her tur bir şeyler yaşanıyor. Kuronami istiyorsanız hesap seli arkadaşlar. Açıklamalar üstüne hesap seli gidebilirsiniz. Güvenilir bir şekilde. Haberiniz olsun. Orada hakikaten yeni kanala geçmemiz lazımdı arkadaşlar bence. Yani Random Berk Yüncü kanalı bizim için güzel. Beni sevenler, şu anda beni izleyenler oraya gelsinler. Oraya abone olsunlar. O kanala video gelecek, haberiniz olsun yakında.
Harbi bugün de katalogdan fırlamış gibi. Öyleydi. Yalan mı?
Yo.
Av başladı.
Öyle bir sen hemen. Hemen öyle bir kardeşim benim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Şimdi beyler. Şöyle bir şey yaptık gibi. Nice. Hemen trade abi. Hemen trade abi.
Spike A'da düştü.
Trade'ini alırım parçamam benim de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi timing'e bak. Şimdi bak diyeceksiniz ki açığa neden kuruyorsun?
Spike B'de düştü.
Açığa kurmamda bile bir sebep var. Çünkü oradan oynayacaktım. Reyna'nın oradan geleceğini tahmin edemedik. NT dayı. Şimdi birçoğunuz bana diyebilirsiniz ki sen benimse oynuyorsun. Short'ı nasıl almazsın reis? Tabii ki alıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Tabii ki alıyorum ama rakipte Tejo var. Umarım yerimizi açığa falan çıkarmaz. Çıkarırsam büyük maf olduk. Ama büyük maf olmadan önce şöyle bir gelelim. Bak şuradan oynamam lazım.
Duman atıyorum.
<laughs> Öl lan. Nereye kaçıyorsun? <laughs> Shorty. Bayılıyorum sana Shorty. Sana bayılıyorum Shorty. 8 tane kill'imiz var ama yine de bayılıyorum oğlum. Böyle kafana doğru şöyle bir uçtum ya. Yat lan aşağı hadi. Yat aşağıya. Al bakayım. But maybe pushing here.
Spike yerleştirildi.
One inside.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Şöyle ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aman abi aman. Aman yani. Son anda vurdum la bu.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Duman indi.
Abi Jet bizim sattı ya.
Spike yerleştirildi.
Buram bizim takım ağır satış.
Yok oldu. Ultim hazır.
GG kankacım ya.
Sıkıntı yok.
GG. Abi şaka gibi ya. Elimize kolumuza sağlık. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim dostlarım. Açıklamaların en üstünden ucuza uygun şey random VP hesap siteden alabilirsiniz. Aynı zamanda hesap sitedeki hesaplara göz atabilirsiniz. Bakın envanterime. Kuronami, Blastix, Afet, Spectrum, Gaia, RGX Champions ne isterseniz hepsi hesap selde. Hesap selde gitmeyi unutmayın. Aynı zamanda yeni açmış olduğum kanalım Random Berk Yüncü. Orada abone olursanız ve bildirimleri açarsanız orada videolar atacağım. Valorant videoları atacağım arkadaşlar. Dereceli maçlar ve takipçilerle oynama videoları oraya gelecek. Haberiniz olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Her gün video atmaya çalışıyorum. Destekleriniz önemli. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay dostlarım.